Merhaba.
Merhaba.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Kahraman Malkoçoğlu. Trabzon, Maçka doğumluyum. bin dokuz yüz elli doğumluyum.
Belçika'ya kaç yılında ve nasıl geldiniz?
Belçika'ya bin dokuz yüz yetmiş, pardon, karıştırdım şimdi. bin dokuz yüz altmış sekiz yedinci ayın yirmi yedisinde.
Bir dakika. Kaç yılında ve nasıl geldiniz?
bin dokuz yüz altmış sekiz yedinci ayın yirmi sekizinde geldim.
Nasıl geldiniz Belçika'ya?
Belçika'ya uçakla geldim. Abim davetlisi olarak geldim. Burada bu memleket, yani Belçika'ya geldim. Burada okumaya geldim. Ve okulumu bitirdikten sonra e, iş hayatına başladım. Böyle bir şey e, olabiliyor dedi.
Şimdi e, Kahraman Bey, e, Belçika'ya geldiğinizde e, dini ibadetlerinizi nasıl yerine getiriyordunuz?
Dini ibadetlerimizi şöyle, biz geldiğimiz zamanlar genç olduğumuz için camilerde fazla şey demez. Rue Brabant'ta bir tane Trabzon Derneği kurmuştuk. Ve ondan önce, Trabzon Derneği'nden önce e, Efes Turizm'in üst katında küçük bir katıydı. Orada hem Eskişehir'i kurduk orada hem de cami olarak kullanıyorduk orayı. Va- toplandığımız zaman vakit namazlarımızı orada kılabiliyorduk. Da yüksek, çok alçak olduğu için orada kılamadık. Ondan sonra Rue Brabant'a indik. Rue Brabant'ta bizim bir Karadeniz Trabzonlu vardı. Onun evi büyük olduğu için arka tarafında bir deposu vardı. Hatta o zaman karibanlar diyelim, yeni gelenler orada aynı pansiyon olarak yatıyordular orada. Arada hem pansiyon olarak hem cami olarak kullandık orayı. Hem de sonradan bir kahve olarak, bir Trabzon kulübü olarak hem de kahve, Atlas kahvesi olarak kullandık orayı. Ve oradan sonra başladık değişik değişik yerlere gitmeye. Yukarıda Şustak'ta bir yer bulduk. Şustak'ta o bir e, cami kurduk. Cami pek orada başarılı olamadık. Ondan sonra küçük olduğu için çoğalınca daha değişik bir yere. Ondan sonra Fatih Camisi'nin olduğu merkezi bulduk. Orayı yaptık. Ve orayı yaptıktan sonra Diyanet'ten Diyanet'i davet ettik. Diyanet geldi. Dedi camiler sizden dedi. Hocalar bizden dedi. Biz camileri tuttuk. Çoğaldık. Ondan sonra orada başarılı olunca, çoğalınca mecbur kaldık. Ulu Cami'yi aşağıda Rue Brabant şeyden Rue Brabant'tan şu, Ulu Cami'yi yerle şey ettik, bulduk. Ve burayı önce iki tane bir birisi buranın şimdi bölümü yarısı Belçika Diyaneti'nin yarısı Türkiye Diyaneti'ne aitti. Ve ondan sonra birleştirdik onu, camiyi yaptık ve otorizasyonunu aldık ve her şeyini aldık. Yani bir sıkıntısı yok şu anda camimizin. Şu anda diyebilirim Belçika'nın ileri, yani Brüksel'in ileri gelen camilerinden bir tanesidir. Ve elimizden gelen bayağı destekler oldu. Allah razı olsun. Yaşlılarımız, ölenler, ilk başkan abimdi ve sonradan devam etti. Bugüne kadar bayağı ilerledik.
Teşekkür ederim.